Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden bu geçen oynadığımız Minecraft korku map'i ile karşınızdayım. Geçen biliyorsunuz Kuntilanak diye bir map oynamıştık arkadaşlar. E, bugün ona devam edeceğiz. E, yani aslında bana kalsa ben devam eder miyim? Ben etmeyebilirim. E, edebilirim de bilmiyorum ama gerçekten çok fazla ilgi gördü arkadaşlar. Yani ben en son baktığımda üç yüz görüntüleme rahat geçmişti. E, şu an dört yüz beş yüze ulaşmıştır belki. Hatta dört yüz de geçtiğinde beş yüz olmuştur bile belki şu an. E, bugün bu map'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani inşallah arkadaşlar bu map'i bitirebiliriz. Yani geçen videoda bir şeyler yapmıştık. Ben korkudan bir eve girmiştim. E, öyle de saçma sapan bir şeyler olmuştu. Ve arkadaşlar videodan sonra beni sakatmıyor kanalda. Severseniz abone olmayı unutmayın. Yani abi ben şimdi ne yapacağım? Geçen videoda biz şuradan e, yukarı çıkmıştık. Yağmurlar falan. Burada yalnız e, hava aydınlandı herhalde. Her yer aydınlandı. Ya sırf bu map için aydınlandı bilmiyorum ya. Yağmur, yıldırımlar falan çakıyor. Gerçekten arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz bu arada like atmayı kanalda severseniz ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Okuldan bugün erken çıktığım için video çekebiliyorum. Şimdi abi biz ne yaptık? Geçen videoda biz bir şey almıştık. Şu o köydeki evlerin bir tanesinin sandığından. Ve gitmiştik şurada bir... Ananı satayım, burası gece yine. Hala burası gece ananı. Ee, şurada bebe mezarlığına atmıştık. Şurada bir yere bir şey atmıştık ya. Nerede olsa? Heh. Buraya atmıştık işte. Şimdi arkadaşlar ben eve geri gideceğim. Gerçekten çok korkuyorum. Yani eve gitmemiştim galiba geçen. Eve gideceğim bakalım ne olacak arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Abi. Ananı satayım, dumandan korktum. Gir, giriyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, giriyorum. Hakkınızı... Lan! Aa! Abi ne oluyor? Ananı satayım, ne oldu? Aa, dostum ne oldu sana? Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor. Abi! Lan ne oluyor? Bak oynam, ben böyle oynamam. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Rendi mi? Abi ne oluyoruz ha? Ben kızgınım. Kuntilanak şu an bu karşımızdaki öcü konuşuyor. Ben daha yemek yiyeceğim. <laughs> Karnım acıktı. O karşısında bir şey bir ışınlandı. Ne oluyor arkadaşlar şu anda? Deer. Deer'ın anlamını unuttum. I have place. Hipnoz gibi bir şey miydi I have place acaba? Geri döndün bir şey diyor, to me diyor. Benim için geri döndün. Ana bitti mi? Thank you for playing. Bu kadar lan oğlum, daha iki dakika. üç dakika olmamış ya.
Arkadaşlar. Lan oğlum ben de bir şey olacak sandım ya. Abi. Ya sonu çok dandiriktenmiş lan. Vallahi ben daha bir şey olacak sanıyordum. Her yere kırdık da var ya. Aman her yere kır gitsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi map'i de bitirdik. Ee, Kuntilanak e, karakterler Randy ve Bow Creator. Ee, map'i bitirdik arkadaşlar. O zaman ben bundan sonra bir de Dendeman'ın videosunu çekeyim. Aynen. Bir Dendeman'ın videosu da e, gelir arkadaşlar. Çünkü çok kısa oldu video. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Minecraft map'iydi yani. Ben böyle biteceğini ben daha biraz daha var sanıyordum. Yani çok az kaldığını düşünüyorum. Yine az kaldı diye biliyordum ama bu kadar da bir beklemiyordum. Ee, iki dakikada bitirdik. Ee, gerçekten şeydi ya. Beklenmedik de ve bir an korktum o bağır çığlık yerinde. Ama arkadaşlar map'i bitirdik. Ee, şimdi ben bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Madem map'i bitirdik. Ben şu an G moda falan alabiliyor muyum? Böyle bir şey hakkım var mı? Ee, hileleri aç. Hileler açık. Evet, hileler açık. Ee, bir dakika ya. Macera modu değil, yaratıcı, izleyici mi? Ha. İzleyici. Ama bir dakika. İzleyici. Ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ha ne oluyor? Lan! Lan ne oluyor? Niye? Ananın ee, oynamıyorum arkadaşlar. Tamam ben çıkıyorum ve lan bir şey oldu server'a. Lan ne oldu hiç anlamadım. Neyse arkadaşlar o zaman bölüm bitiriyorum. Orada neden öldüğüm konusunda hiçbir fikrim yok. Bir şey oldu orada. Boğuldum mu? Duvarın içine mi girdim? Saçma salak bir şey oldu arkadaşlar. Neyse bölüm bitiyorum. Güzel bir haritaymış. Ee, eğer izlerken keyif aldıysanız zaten geçen videoya bayağı izlenme geldiydi. Yani bayağı hani ilgi gördüydü. Bu videoya arkadaşlar ee, eğer beğenirseniz sevinirim. Ee, kendinize bakın ve bay bay.